Devlet Bütçesi Ünite 8, bir soru bir cevap, hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor Tayfun Moğol. Türk Devlet Bütçe Sistemi'nde özel konularla ilişkili bir soru. Yedek ödenekten en fazla aktarma alan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. Diyanet İşleri Başkanlığı, B. Karayolları Genel Müdürlüğü, C. Sosyal Güvenlik Kurum Başkanlığı, D. Savunma Bakanlığı, E. Başbakanlık. Şimdi yedek ödenek yıl içinde beklenmeyen bir olay ortaya çıktığında Maliye Bakanlığı bütçesi içerisindeki bu yedek ödeneklerden çeşitleri var. İlgili kurum bütçelerine aktarma yapma Maliye Bakanı'nın yetkisi dahilinde. Olağanüstü olay işte bir Suriye'den gelen mültecilerin ihtiyaçları, bir deprem, sel felaketi olabilir veya da bir kurdaki aşırı yukarıya doğru bir meyilden dolayı TL ihtiyacı olabilir. Maliye Bakanı bu tür olaylarda ilgili kurum bütçelerine bu yedek ödenekten aktarma yapabiliyor. Şimdi ülkemizdeki uygulamada baktığımız zaman yedek ödenekten en fazla aktarma alan kuruluş Başbakanlık. Başbakanlığımıza yollanıyor. Maliye Bakanı yetkilisi aktarma yapılıyor. Başbakanlığımız da bu tür ihtiyaçları karşılamak için kendisi kullanıyor. Burada doğru yanıtımız E. Başbakanlık olacak.